Merhaba arkadaşlar. Bugün e, Airport Tycoon izliyoruz. Arkadaşlar mekanıma alayım ben şöyle. Arkadaşlar burada ne yapacağız size söyleyeyim mi? Burada uçak fabrikası kuracağız. Uçak değil de böyle ne havaalanı kuracağız işte. Şimdi bekleyeceğiz. iPhone aldım. Don nedense donuyor, ben de anlamadım. Aa bak bunları geçiyordu. He. Tamam. Pardon. <clears throat> Abi ya hiç para gelmiyor ya. Para göndermiyor. Neden bu? Aa, nerede oldu be? Oyun çok kasıyor. Şunu alayım. Arkadaşlar hiç oynatamıyorum. Herhalde az sonra yükselir. Bir de daha yeni girdim. Ondan birazdır. Ha güzel. Arkadaşlar uçak alacağız. Uçak uçağımız olacak ama kötü bir haberim var. Uçağı kullanabileceğiz mi? <laughs> Onu bilmiyorum. Bak şuradan geçiyoruz. Daha çok para geliyor. Yo gelmiyor. Arkadaşlar gelmiyor bu lanetli. Para geliyor mu? Para geliyor. Ama kendileri yok. Arkadaşlar kendileri yok. Aa gel şimdi şimdi. <laughs> Şimdi oldu işte. Şunu alayım. Ne işe yarar? Ne işe yarar? Ben de onu durup sandım, alayım dedim. Bak bu iyi işte, dört bin lira birikeceğiz. Biz de şöyle videoyu durdurayım. dört bin lira biriktiğinde size haber edeyim. Hadi bye. Arkadaşlar dört bin birikti. Alalım. Şöyle. Allah bunlar mı çıktı? Şunu alacağım. Daha hızlı gitsin. Daha hızlı da para gelir. Bir taşta iki kuş bak. Bir taşta iki kuş vurduk. iPhone mu? Ben hangi marka bu? Tavuklu marka. Tavuklu mu? Ben de iPhone. Kesin birinciymiş bu adada.
Hepsi bir rebit. Abi iki rebitsiniz. Tamam. İki rebitler. Ama neden? Hani birinci değil hepsi. İki rebitti hepsi. Belki paraya göredir. Ben de bilmiyorum. Arkadaşlar arkaları, arkalarda alıyoruz. Öbür ablamın ablamızı da aldık. Daha hızlı, daha hızlı para. Allah ben de makineye gidiyorum. <laughs> Arkadaşlar bu valla nereye gidiyor? Onu merak ettim. Bakın şunları, dekorasyonları alacağım. Bunları. Bak bak konforlu konforlu. Bak böyle açılıyor kapanıyor durmuyor çamlı çamlı. Arkadaşlar yeşiller sanırım şey ne diyorlardı? He, yeşiller böyle para, bunlar da dekorasyon diye san sanıyorum. Öyledir bana göre. Aynen bu yani bu kötü oldu ya. Neyse. Arkadaşlar yedi bin, yedi bin biriktim ve buluşalım. Hadi bye. Arkadaşlar yedi bin biriktim. Şuraya aldım. Şöyle arkadaşlar göstereyim. Şimdi şuraya da paraya sistemimizi ekledik. Bu kadar saattir bunu bekliyordum. Pardon. Dekorasyon alalım şöyle. Dekorasyon. Şu an biraz durup bıraktım. Şunları almaya odaklandım. Ya ne gereksiz şeyler. Neyse almalıysam oyunu bitirdim. Bir de yorgunum. Daha yeni çıktık okuldan. Sizin, sizin okul saat kaçta bitiyor arkadaşlar? Yorumlara yazın. Benimki iki gibi. Hmm, şöyle duralım. Olmayacak.
Çok da durdurmak istemiyorum. Yoksa çok sıkıcı oluyor da çok az para geliyor arkadaşlar ya. Baksanıza. Bu ne ya? Ben de denizde takılayım bari. Oh be, ne güzelmiş be. Bunlar da ne? Park şeyleri. Şeyleri. Allah, boğuluyorum. Boğuluyorum, imdat. Çık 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 çık. Allah, bu gerçekten neymiş? Hmm. Arkadaşlar arkada uçak olacak şuralarda. Daha çok heyecanlıyım. Uçak kaçıncı bölümde alacağız? Arkadaşlar günde iki video gelecek. Hani kararlaştırdım, o kadar video geliyordu ki. Bunlar bıkar dedim. En iyisi ben biraz arttırayım. İlk insan. Şş, kanki. Kanki kimle konuşuyorum kanki. Kanki. Arkadaşlar kanala abone olmayı unutmayın ve e, Pro Oyuncu'ya da abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar Pro Oyuncu. Onu diyeyim. Pro Oyuncu'ya da abone olursanız sevinirim. Bana da abone olursanız daha çok sevinirim. Arkadaşlar sistem yapacağım. yirmi abone olduğumuzda ne olacak size söyleyeyim mi? Siz pro oyuncu olacaksınız. Ay pro oyuncu diyorum. Pro takipçiler. Ondan sonra bekleyin. Ondan sonra kral. Kral takipçiler olacaksınız buradan sonra. Kaç like? elli like. Bir herkese ben de çekeyim. Aa, <laughs> değdi ve para geldi. Son geldi. Şunu da al. Ya bu neye yarıyor arkadaş? Abi ya yarıyormuş ya. <laughs> Bilmiyordum. <laughs> Ben de ne işe yarıyor diyorum. Boş boş. Yarıyormuş bir şey. Akşam oluyor. Arkadaşlar yirmi bin şey biriksin, ondan sonra buluşuruz. Bekleyin. Arkadaşlar yirmi bin, yirmi bin olmasına çok az kaldı, oldu bile. Şimdi alalım. Yeni ablamız. Abi yeni ablamız. Abla ne haber?
Aa, sekiz yüzse bir şey var, ona bile yetmiyor. Diyecektim yetmiyor. Hmm. E, yarayı çak. Bir şey de değil. Şunu alayım. Hmm. <laughs> Güzel. Şimdi beş binliği alıp dekorasyonları şimdilik bitiriyorum. Evet, öyleyse ben de dolaşayım şöyle. Arkadaşlar iki video bugünlük bunlar olacak. Tamam, bunu aldık. Abi ya bitmiyorlar. <laughs> Bitmiyorlar. Kamera. Kamera beni çek. Kamera ne yapıyorsun? Kamera. Kamera kamera. Şunu alalım. Kapıya böyle şey vardı ya böyle. Neyse o yok sanırım. Arkadaşlar dakikamız onda ortaya çıktı bu arada. Bunu diyeyim. Ya ne yapacağız ki? Uçak olsa uçardık. Sıkıcı biraz hani Rockstar çamak harcayamam, ne yapacağız? Şöyle bakayım. İlk uçağım bu olurdu. Rocks'um olsa. Bunu alırdım. Ve bunu alırdım. <laughs> Hemen direkt bunu alırdım. Neyse hemen para pıt diye açardım. Mesela aa bakayım para bitti, ne yapacağız derdim. Ne yapalım? Bekleyecek. Aa bak buraya çıktım. Tam düştüm. Ne var şuraya bir bakalım. dokuz otuzda geçe Titi Loa Loa Loa. Böyle bir şey var mı arkadaşlar? Loa Loa. Baksanıza Loa Loa. Çok saçma bir şey. Hayatta olsaydı değil mi? Belki vardır, ben de tam bilmiyorum. Şunu al. Onu sonra on ikiye alıp öbür yere geçiyoruz arkadaşlar. Bir öbür yere geçeriz. Onu diyeyim.
Arkadaşlar ilk uçağımız ne olacak yorumlara yazın. Bir de bakarız F on altı çıkıyormuş. Ben çok şaşırdım. Hani savaş uçağının burada ne işi vardı değil mi arkadaşlar? Çok saçma olurdu o zaman. Ama öyle bir şey yok. <laughs> İçiniz rahat olsun da kapı açılmıyor bak. Bak kapı açıl böyle sesler yapacağım sende. İnsanı esiyor. Allah bak bebek şurada kalsa. Esiyor bebe arkadaşlar bu. Şaka şaka. Tabii ki kaliteli bakın. Bak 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 kaliteli kaliteli. Bak duruyor duruyor bak iyi. <laughs> Az öncekine bakmayın arkadaşlar, bir sorundur. Aa bak onunkini de alıyor. Onun sonra videoyu bitireceğim. Arkadaşlar burada videoyu bitiriyorum. Bye bye.